Esnada bu arabayı aldım abi.
Garantili Arabam Tuzla Oto Ekspertiz'den Mehmet Şahin ben. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on üç model Renault Fluence. Kadranda gözüken kilometremiz iki yüz on üç bin yüz yedi olarak gözüküyor. Bakalım işin gerçeği bu şekilde mi? Hep beraber görelim arkadaşlar.
Abi orijinal gözükmüştür de burada da baktığı şey aynı şey değil mi? Yani aynı şeyden bakmıyor mu? Ya ben şimdi ne yapacağım abi? Ben mağdur oldum. Yani ben şimdi abi yirmi bin belki çok şey değil.
Arkadaşlar, bilgisayardan tespit edilen kilometremiz iki yüz otuz üç bin sıfır yirmi dört olarak gözüküyor. Noterden önceki adresiniz dört çarpı dört Oto Ekspertiz Garantili Arabam E beş Tuzla Bayi olarak uyarıyoruz. Arkadaşlar, noterden önce mutlaka aracınızı T S onaylı merkezlerde ekspertizini yaptırıp kilometre kontrolünü de yaptırmayı unutmayalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.